Evet sevgili dostlar, bugün harika bir tarifimiz var sizin için. Güneş ve Barış'la birlikte hazırlıyoruz.
Merhaba Merveciğim.
Ah!
onuncu yılını kutlamaya geldik. <laughs> Evet.
Aa!
Kutlu olsun.
Wow, sevgili eşim ve güzel ekibim, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kutlu olsun.
Evet.
Nice on yıllara inşallah.
Çok teşekkürler. O zaman üfleyeyim.
Tabii ki.
Gelin çocuklar, birlikte üfleyin. Ya harika ya. Çok çok teşekkür ederim. Sen de üfle.
Nice on senelere inşallah.
Çok teşekkür ederim. Hep birlikte inşallah. Gerçekten bu on sene iki bin on beş yılında e, Merve Tüfekçi Enerji Çalışmalarını kurmuştum.
İnşallah.
O zamanlar bekardım. E, eşim yoktu, çocuklarım yoktu. E, yaşamım çok güzel bir şekilde gelişti bu son on yıldır. Çok şükür diyorum.
Hı hı.
Çok güzel insanlarla karşılaştım.
Çok şükür.
Çok güzel canlara dokundum. E, onlar da benim hayatıma dokundular ve yaşamım çok şükür, e, şans hep benden yana. Güzelliklerle gelişmeye, iyiliklerle güzelleşmeye devam ediyor.
Ne güzel. Hep öyle olsun inşallah.
İyi ki varsınız. İnşallah daha nice on yıllara sevgili ekibim, siz de iyi ki varsınız.
İnşallah. on yıllara, yirmi yıllara, otuz yıllara.
İnşallah canım benim.
İnşallah. İnşallah canım.
Çok teşekkür ederim güzel pasta için de çok düşüncelisiniz.
<laughs> Rica ederiz.
Oley.
Anneciğim, pastanın birazını yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin canım. Harika. <laughs> Görüşmek üzere. Çok mutluyum, çok duygulandım. Gerçekten çok güzel bir şey kutlanmak, e, sevilmek, sevmek. Dünyanın en güzel, en önemli şeyleri hayatta. Sevmek ve sevilmek. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerim, sizler de iyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. İnşallah hep birlikte büyüyoruz, hep birlikte gelişiyoruz. Daha nice yaşlara, nice yıllara. Canım benim, afiyet olsun Barış Bey. <laughs>